Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben çok iyiyim, sizler de iyi olduğunuzu düşünüyor ve bu haftaki kitap yorumumuzda, kitap özetimizde Martı kitabından sizlere bahsediyor, bahsediyor olacağım. Martı kitabının yazarı Richard Bach. Richard Bach bu kitapta bazı karakterlerle bizlere bir takım mesajlar vermek vermektedir. Bu karakterlerden en önemlisi kitabında ana karakteri Jonathan Livingston. Jonathan bir martı sürüsünde yaşayan bir uçmayı hayal eden ve sürekli uçan bir martı karakteri. Ve bu sürü bir sahilde yaşayan bir martı topluluğu. Bu martı topluluğu akşam ve gündüz yemek bulmak için bir takım yerlere gidip oradan yemeklerini bulan ve bu yemeklerini yiyip yaşamaya çalışan bir topluluk. Ancak Jonathan, kısaca Can olarak kitapta bahsediyor. Can bunu kabullenmemekte, neden yaşadığını sorgulayıp uç, uçmaya çalışmakta ve uçmanın keyfini yaşamaktadır. Her gün uçarak daha yukarıya, daha yukarıya, daha sonra da daha derinlere uçmanın keyfini yaşamaktadır. Ve diğer sürüdeki diğer e, martılar bunu ne yaptığını ve nelerle uğraştığını aslında sorgulamadan, sorgulamıyorlar ve bununla ilgili yorum da yapmıyorlar. Ama bir gün Martı Konseyi Jonathan'ı kendilerinin yanlarına çağırıyor ve Martı Konseyi'nin toplandığı yerde Jonathan ortada topluluğun önünde buradan gitmesi gerektiği söyleniyor Jonathan'a ve Jonathan oradan uzaklaşıp daha uzaklara yönlendiriliyor ve orada yine uçmaya devam ederken bir gün o kadar çok yükseğe uçuyor ki uçtuğunda farklı martıların da orada var olduğunu görünce siz burada ne yapıyorsunuz diyor. O da diyor ki gel sadece bizi takip et ve göreceksin daha sınırlarını aşman gerektiğini ve sınırlarını aşabileceğini görebileceksin diyor diğer martılar Jonathan'a. Martı Jonathan bunları takip ediyor ve o arkadaşlarıyla birlikte daha yükseklere uçuyorlar. Ve orada Chiang adlı bir martıların eğitmeniyle karşılaşıyor. Ve ondan diyalog eğitim alıyor. Karşılıklı konuşarak kendilerini geliştiriyor Jonathan ve diğer martılar. Jonathan bir gün Chiang'la birlikte daha uzaklara uçuyorlar. Ve uç, uçma esnasında Jonathan kendisinde fark edemediği bir şeyi fark ediyor. Aslında varmak istediği yer Sınırlarını aştığı yer. Ama varırken vardığı noktada önemli olan sadece oraya vardığı andaki ve yaşadığı, yaşadığı yani yaşadığı andır, andı. Ve bunu fark ediyor Martı Jonathan ve sonrasında tekrar geri döndüklerinde Chiang buradan ayrılması gerektiğini ve diğer başka yerlere uçacağını, başka yerlere gideceğini söylüyor ve Can yalnız kalıyor ve diğer arkadaşlarıyla birlikte bazen geçmişine gidiyor, bazen geleceğe gidiyor ve geçmişteki yaşadıkları aklına geliyor. Ve Can geçmişteki yaşadıkları ve diğer martıları yanına gitmesi gerektiğini söylüyor diğer arkadaşlarına ve o gruptan ayrılarak diğer martıların olduğu yere doğru uçmaya başlıyor. Ve diğer martıların yanına vardığında aslında korkularını da yendiğini, korkularının olmaması gerektiğini kendi kendine yaşıyor. Ve o grupla birlikte orada yemek yiyip, orada yemeğini bulup bu şekilde yaşamaya devam ediyor. Ve diğer martılar da Can'ın ne kadar güzel uçtuğunu gördükçe onlar da oraya doğru gelip ondan ders ve eğitim almaya başlıyorlar. Ve Can bir, iki, üç, dört derken o grupta aslında kendinin de inanmadığı ve diğer insanların onu takip etmeyeceğini düşündüğü bir düşünceden kurtularak bütün diğer martıların da uçmanın var, vermiş olduğu keyifle onu ne kadar takip ettiğini ve daha güzel uçmak için çabaladığını fark ediyor. Ve sonunda Martı Jonathan da oradan uzaklaşarak uçuyor başka dünyalara ve geriye bir öğrencisi Fletcher kalıyor. Fletcher da bu süreçte eğitmeye ve aktarmaya devam ediyor ve uçmanın ne kadar zor bir şey olduğunu ama bunu yapabileceklerini daha fazla kişiye, daha fazla martıya anlatıyor. En sonunda Fletcher da öldüğünde oradaki sürü topluluğu Fletcher'ın mezarının üzerine taşlar kurmaya başlıyor ve orada toplantılar, orada ritüeller yapmaya başlıyorlar. Ve bu bir gelenek, bir aa, inanç haline gelmeye başlıyor ve bu inanç kimsenin sorgulamadığı, kimsenin ne yaptığını belirtmediği bir düşünce olarak orada, o toplulukta yer alıyor ve uçmaktan vazgeçiyor oradaki martılar. Sadece yaşıyor ve o ne yaptığını fark edemediği başlangıca geri dönüyorlar. Ve en sonunda kitapta bitirirken Richard Bach şunu söylüyor. Bunu kabul ettiğiniz, kabul ettiğimizde, var olduğumuz yerde yaşamayı kabul ettiğimizde ve özgürlüğün sınırların dışına çıkmayı bıraktığımız an, öldüğümüz andır. Onun için Yaşadığımız yerden, düşüncelerden, duygulardan, enerjimizi, her şeyimizi sıyrılarak var olduğumuz noktadan daha ileriye, daha öteye ulaşmak istediğimizde başarabiliriz. Sınırlarımızı aşabiliriz. Daha özgür, daha dinç, daha dinamik olabiliriz der ve kitabı sonuçlandırır Richard Bach. Bu hafta sizlere Richard Bach'tan Martı kitabını özetlemiş oldum. Burada çok güzel yorumlarla kitabı tamamlıyor Richard Bach. Sizlere de okumanızı tavsiye ediyor. Farklı hayallere ulaşmanızı sağlayacağını biliyor ve diliyorum. Görüşmek üzere. Martı kitabından bazı alıntılar, bazı okumalar yapıyor olacağım sizlere. Kitabın çok önemli bölümlerinden sizlere aktarımlar yapacağım. Evet, kısaca şunlardan anlatıyor Richard Bach Martı kitabında. Neden Can? Söylesene neden? Diye inleyerek sordu annesi. Diğerleri gibi olmak bu kadar mı zor? Alçaktan uçmak, pelikanların ve albatrosların işi. Bunu onlara bırakmalısın. Hem niçin avlanmıyorsun oğlum? Artık bir kemik bir tüy kaldın. Yumuşak bir ses tonuyla buraya bak Jonathan, dedi babası. Kış gelmek üzere. Balıkçı tekneleri giderek azalacak. Balıklar da artık suyun üzerinde değil, derinlerde yüzecek. Eğer bir şey öğrenmek istiyorsan nasıl yiyecek bulacağını öğren. Bu uçma çaban gerçekten çok hoş ama uçmanın kayın, karın doyurmadığı sen de biliyorsun. Şunu hiç aklından çıkarma. Senin uçma nedenin yiyecek bulabilmek. Diğer bir bölümde de, burada diğer bir bölümde, çok güzel bir bölümde, Martı Jonathan Livingston ortaya çık. Başkan bu sözleri önemli bir toplantının ciddiyeti içinde söyledi. Belli bir uzaklıkta tuttukları kanatları belli bir dikkat ve kararlılıkla hareket ediyordu. Jonathan tek bir kelime bile etmeden hemen onları hiçbir martının geçemeyeceği bir sınava tabi tuttu. Kanatlarını büküp saatte sadece bir mil hızıyla uçmaya başladı. Işıklar saçan bu, bu iki kuş da onunla birlikte aynı yavaşlıkla kolaylıkla uçtu. Onlar da yavaş uçmayı biliyorlardı. Evet, Martı Jonathan'ın hocasından bir alıntı yapalım. Genç Martı'yı dikkatlice izleyen Chiang yavaş bir ses tonuyla konuşuyordu.
Düşündüğün en son hızda herhangi bir yere uçabilmek için daha şimdiden oraya vardığını kabul etmelisin dedi. Chiang'a göre bu işin kuralı Jonathan'ın kendisini bir metre kanat açıklığıyla sınırlı bir bedene sahip, rotası belirlenmiş bir martı olarak görmemesiydi. Kural, gerçek doğasını bilinen tüm rakamları aştığı, zamanın ve mekanın ötesine geçtiği zaman yaşayabileceğini bilmesiydi. Jonathan şaşkındı. Neredeyiz? Bu ilginç çevreden etkilenmeyen yaşlı martı, Jonathan'ın sorusunu hiç önemsemedi. Gördüğün gibi yeşil bir göğü ve güneş yerini yerine iki yıldızı olan bir gezegendeyiz. Jonathan zevkten bir çığlık attı. Bu, dünyayı terk ettiğimden beri çıkardığı ilk sesti. Başardım. Tabii ki bu başarı John için, Can için çok önemli bir başarıydı. Fletcher'dan, hatta bazen Jonathan'dan, Jonathan'dan bile daha akrobatik hareketler yapıyorlardı. Yüksek motivasyona sahip bir martının öğrenme eğrisi her türlü grafiği delip geçebilir ve bu sebepten ötürü arada sırada sınırlarını mükemmel bir şekilde zorlayan öğrenciler oluyordu. Onları tutamayacak kadar dar olan bu dünyadan kayboluyorlardı. Tıpkı Jonathan gibi. Bir süre altın bir çağ yaşandı. Sonrasında martılardan oluşan kalabalıklar Martı Jonathan'a dokunan kişiye dokunabilmek için Fletcher'a yaklaşmaya başladılar. Çünkü Jonathan artık kutsal kabul ettikleri bir kuştu. Fletcher, Jonathan'ın da onlar gibi bir martı olduğunu, sadece hepsinin yapabileceği gibi öğrendiği konusunda ısrar etmişti ama nafile. Sürekli Jonathan'ın kelimelerini ve hareketlerini tam olarak duymak için, onun hakkında küçük detaylar öğrenebilmek için Fletcher'ın peşindeydiler. Onlar önemsiz bilgiler için yalvardıkça Martı Fletcher daha da fazla rahatsız oluyordu. Bir zamanlar Jonathan'ın mesajını çalışmakla, eğitimle, gökyüzünde hızla, özgürlük ve ihtişam içinde uçmakla ilgilenirlerken şimdi zor işten kaçmaya ve Jonathan sanki bir hayran kulübünün idolüymüşçesine onun efsaneleri hakkında birazcık fazla tutkulu olmaya başlamışlardı. Teşekkürler.